Sol, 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 la, sol, fa, mi, re. Do, si, la, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol. Sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, do, mi, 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 re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, si, sol, si, re. Sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, do, mi, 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 re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, si, sol. İnsanlıkla yaşıt atalarım, hep küllerinden doğan Anka'yım. İnsanlıkla yaşıt atalarım, hep küllerinden doğan Anka'yım. Barışta güvercin, savaşta kartal, bilim, spor, sanatta dorukta adım. Barışta güvercin, savaşta kartal, bilim, spor, sanatta dorukta adım. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lam. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay lam. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam. Lay la lay lay la lay lay la lay la lam. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam. Muhtaç olduğum kudret bağrımda, varlığımın sırrı asil kanımda. Muhtaç olduğum kudret bağrımda, varlığımın sırrı asil kanımda. Yarışta kimseler durmaz karşımda, vatan şehit en yüce kutsalımda. Yarışta kimseler durmaz karşımda, vatan şehit en yüce kutsalımda. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Lay la lay lay la lay lay la lay la lam. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam. Lay la lay lay la lay lay la lay la lam. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lam.
Düşünce dara milletim yurdum, şahlanır öfkem, bozkurt gururum. Düşünce dara milletim yurdum, şahlanır öfkem, bozkurt gururum. Parolam ya istiklal ya ölüm, adalet doğruluk şaşmayan yolum. Parolam ya istiklal ya ölüm, adalet doğruluk şaşmayan yolum. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım. Tarihe yön veren Türk genciyim, hiçbir durumda eğilmez başım.